Ya ben zannediyordum ki fanatiklik ve rekabet sadece motosiklet sektöründe var diye düşünüyordum. Hani biz motosiklet modellerini tanıttığımızda Yamaha'cılar, Honda'cılar, B M W'ciler, K T M'ciler, Ducati'ciler hep böyle birbirine şeydir ya. Honda ile ilgili bir şey yaparsın Yamaha'cılar hurra, Yamaha ile ilgili bir şey yaparsın Honda'cılar hurra. Böyle bir fanatiklik vardır. Meğerse bu fanatiklik sadece motosiklet sektöründe değil, aksiyon kamerası sektöründe de varmış. Bir tane D J I var elimde, bir tane GoPro Hero on iki var, D J I Action dört. Zaten on yıldır GoPro kullanan bir influencer'ım, YouTuber'ım. Ama bunun yanında son dönemlerde araştırmalarım sonucunda D J I Action dördün iyi bir kamera olduğunu gördüm ve getiren distribütörüne başvurdum. Bana iyi bir indirim yaptılar ama yine de paramla aldım. Dolayısıyla buradaki amacım GoPro'yu övmek, D J I'yi övmek veya D J I'yi gömmek, GoPro'yu gömmek falan değil. Bu işleri yapan bir influencer olarak eğer ihtiyaç duyan varsa beni izleyenler arasında hangi kamera daha iyi, hangisi daha kötü veya tercih ederken hangi kriterler var, bunları değerlendireceğim bir bölüm olacak. Öncelikle şuradan başlayayım. Neden GoPro kullanırken on senedir D J I'nin bu versiyonunu test etme, alma, buna geçiş yapma ihtiyacı duydum? Bu konulardan bahsedeyim. İlk sebebi şuydu sevgili arkadaşlar. Net ve samimiyetle cevap veriyorum. Bakın elimde D J I'nin mikrofon sistemi var. D J I Mic bir diye geçiyor. Bu mikrofon sistemi sayesinde benim daha önce bütün profesyonel çekimlerimde kullanmış olduğum Sennheiser G üç, G dört sistemlerini saf dışı bırakan bir mikrofon sistemi bu. D J I'nin Mic biri ilk üretmiş olduğu mikrofon sistemi. Bağlantı hızı, bağlantı mesafesi o kadar iyiydi ki bütün diğer sistemlerimi elden çıkardım. Sadece bütün çekimlerimde bunu kullanıyordum. Mic ikiyi araştırırken D J I Osmo Action dördün aslında bu mikrofon sistemleriyle Bluetooth bağlantısı yapabildiğini öğrendiğimde çok şaşırdım ve çok hoşuma gitti. Neden biliyor musunuz? Bakın yanıma da aldım. Şöyle göstermeye çalışayım sizlere. Bu sadece yarısı elimdeki mikrofonların. Bu kaskın içinde var, diğer kaskların içerisinde var. Şurada kutuların içerisinde var böyle mikrofon sistemleri. Şöyle göstereyim. Bu zamana kadar GoPro'dan en çok problem yaşadığım şey benim mikrofon idi. İlk aldığım yıllarda bazı mikrofonları satın alıyorsunuz. Çok uyumlu oluyor, süper oluyor. Zamanla tabii kullandıkça o mikrofonlar hani kabloların bağlantıları kopuyor, bozuluyor. Değiştirme ihtiyacı duyuyorsunuz ve çok kez ses konusunda problem yaşadığım bir kamera idi GoPro. Bu sistemi görünce, Mic ikinin bununla uyumlu olduğunu görünce dedim ki ya kablosuz mikrofon sistemi. Aa, müthiş bir fikir. Şerefsizim benim aklıma gelmişti diye düşündüm ve bunu görünce hemen D J I Türkiye'ye getiren firmaya, distribütör Karacasulu firmasına mail attım ve onlar da anlayışla karşıladı ve çok iyi bir indirim yaparak bu sistemi almamı sağladı. Yani aslında ben zaten D J I biri kullanıyordum. Hem D J I Mic ikiyi hem de Osmo Action dördü bu sayede onlardan almış oldum. Kamerayı açtığınızda mikrofonla eşliyorsunuz ve hiçbir kablo bağlantısına ihtiyaç duymadan isterseniz yakanıza takabilirsiniz. İsterseniz motorunuzun bir yerlerine bağlayıp yine kaskınızın içine koyarak bunu E, kablosuz bir şekilde profesyonel ses almanızı sağlıyor. Bu benim acayip hoşuma gitti ve aslında ilk tercih etme sebebim ve bu işe girme sebebim bu mikrofon bağlantısıydı. Evet, gün ışığında çekime başlamadan önce size şu özelliğini göstermek istiyorum. Şu anda garajımdayım. Farkındaysanız burada bir aydınlatma var. Dışarıdan ufak bir gün ışığı geliyor ve aradaki renk farkını, görsel farkı buradan anlıyorsunuz ama asıl önemli olan burada düşük ışıktaki geri dönüşleri önemli. Bu sağ tarafımdaki GoPro, sol tarafımdaki D J I Osmo Action dört. Şimdi çeviriyorum karanlığa doğru. Evet, burada ışık daha düşük. Burada benim aşkımı görüyorsunuz. Bike Speak'imi görüyorsunuz. Yani düşük ışıkta, karanlık ışıkta hangisi daha güzel görünüyor? Bunun kararını tabii ki siz vereceksiniz. Şu anda çok az ışık olan bir yerde iki kameranın da farkını büyük ihtimalle gösterebildim diye düşünüyorum. Yani gece sürüşüne gerek yok. Buradan bile anlaşılır diye tahmin ediyorum. Şöyle biraz durayım. Net karar verin. Yeterli olduysa dönüyorum ve yola çıkmaya hazırım. Mikrofondan sonra ürünleri temin ettiğimde, eve geldiğimde, açtığımda aa bir baktım Türkçe var. O kadar hoşuma gitti ki sevgili arkadaşlar. Bu şeyden değil, GoPro'yu ben on yıldır kullanıyorum. İngilizce, yabancıca kullanıyorum. Problem değil, özelliklerine hakimim ama yani bir firmanın, bir markanın Türkiye'ye ürün gönderirken Türkçe desteği vermesi benim için çok önemli. Motosikletlerde de geçerli bu. Hatırlarsanız bunu söylerim. Mesela B M W'nin Türkçe paketleri vardır, Harley Davidson vesaire. Bunu hep övme yönünde, e, incelemeler yaparım, tanıtımlar yaparım. Dolayısıyla bu da çok hoşuma gitti. Üçüncüsü ise düşük ışık kabiliyeti. Tabii ki bu ürünleri elime almadan D J I Osmo Action dördü, e, gelmeden önce tabii hemen YouTube'da incelemeler, araştırmalar, tanıtımlar, yazılar bunları araştırdım ve sensör boyutu GoPro'dan daha küçük olmasına rağmen düşük ışıkta çok daha verimli olduğunu, çok daha iyi olduğunu gördüm. GoPro altı bin dört yüz I S O verirken D J I Action dört on iki bin sekiz yüz I S O verebiliyor. Dolayısıyla I S O derinliği daha fazla olduğu için düşük ışıkta, yani bizim hani gece çekimlerinde, e, kapalı alan çekimlerinde çok daha iyi görüntüler elde edilebilmesi sebeplerden bir tanesiydi. Sakın yanlış anlaşılmasın, burada GoPro kötü, aman gece çekimleri kötü, aman işte Türkçe desteği yok falan gibi şeylere, işte kablosuz bağlantı desteği yok gibi şeylere girmeyeceğim. GoPro'yu kötülemek değil amacım ama D J I'nin avantajlarından bahsediyorum. Birazdan GoPro'yla da, e, avantaj ve dezavantaj olarak kıyaslayacağım. Bir diğer sebep ise şu. Bakın GoPro'da şu anda elimde beş tane batarya görüyorsunuz. Bir tane de içinde var. altı tane batarya. Bu Enduro batarya diye geçiyor bir de. Farkındaysanız mavi değil bunlar, beyaz renkli. Yani pahalı olan, daha performansı daha uzun süre çalışabilsin diye üretilmiş olan pahalı olan bataryaları ki tanesi tahminim, emin değilim ama iki bin T L gibi bir rakam. Bakın altı tane batarya ile birlikte dolaşıyorum ve bazen oluyor ki bu bataryalar bile yetmiyor bana. Bataryaları şişiyor zamanla. Şiştiği zaman onu atmanız gerekiyor çünkü kabına sığmıyor artık. Dolayısıyla, e, batarya konusunda da GoPro'da sıkıntı yaşıyordum ve sürekli batarya yenileme. Her sene mutlaka bir batarya alırım ben. Araştırdığım kadarıyla, ki bunu testlerde de gördüm, birazdan size de göstereceğim.
D J I'ın sadece şu case'inde bulunan üç tane bataryası, ki bir tanesi içerisinde bakın şu bataryası aslında GoPro'nun altı bataryasına denk geliyor. Yani D J I'da üç batarya, GoPro'da altı batarya. Hem bataryanın mah değerleri daha yüksek hem de ısınma konusundaki problemi aşmış durumda D J I. Bu sebeple D J I bence buradan da öne geçiyor. Şimdi diyeceksiniz ki inanmayanlar olacak. Hani bilgilerle almışsın, YouTube'dan izlemişsin diyenler olacak. Gelin o testimi de birlikte izleyelim.
Şu anda full şarjlı GoPro bataryasını tam olarak şarj ettim, çıkarıyorum. Burada da D J I'nin bataryası var. Full bunlarda görmüş olduğunuz gibi bir tanesini çıkarıyorum. Hemen GoPro'nunkini takıyorum. D J I'ninkini de hemen montajlıyorum. İkisini de aynı anda açıyorum. Evet, görünüyor mu bilmiyorum. İkisi de yüzde yüz gösteriyor. İkisi de dört K elli kare. İkisi de en geniş açıda. İkisinin de kapanma özellikleri vesaire her şeyi de eşitlemeye çalıştım.
En uzun süre pil hangisine gidiyor olacak? Aynı anda basmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Bastım. Evet, ikisi de aynı anda kayda girdi. Şöyle göstereyim. iki, dört, beş, yedi, yedi, dokuz, dokuz. Evet, ikisi de aynı anda şu anda kayıtta. Arada tabii bu videoyu kesiyor olacağım. En sonunda tekrar sizlerle paylaşırım kaç dakika gittiğine dair. Şöyle bir açı yapayım. Evet.
Hop. Evet, yakaladım. GoPro kendini kapattı sevgili arkadaşlar. Kaçıncı dakikada bakıyoruz. Şu anda otuz dokuzuncu dakikada GoPro kapattı kendini. yüzde elli şarj gösteriyordu. Şu anda burada yüzde altmış üç. Şöyle göstereyim. yüzde altmış üçte ve hala devam ediyor D J I. GoPro kapandı. Bakın açmaya çalışayım. Bir daha açılıyor mu bakayım. Oo, sıcacık olmuş. Sımsıcacık olmuş. Evet. otuz sekiz otuz dokuzuncu dakikada GoPro kapandı. Zaten burada uyarı veriyor şu anda. yüzde elli bir gösteriyor. Yani yüzde elli birdeyken kapandı gitti. Bir daha gireyim hadi kayda. Bir daha devam edeyim. Ama D J I hala devam ediyor. Evet. Bir kez daha kapandı. Bir kez daha kapandı. Yaklaşık kayda girdikten iki buçuk dakika sonra GoPro tekrar kendini kapadı. Yüksek ısıdan dolayı. Burada kırk ikinci dakikada ne kadar şarj var? yüzde elli dokuz şarj var. Hala devam ediyor. Herhangi bir kapanma olmadı. Yani GoPro'yu çok ısındığında tekrar kayda girseniz bile, açsanız bile Zaten ısısını direkt elinizle hissedebiliyorsunuz. Tekrar açsanız bile iki buçuk dakika daha gidiyor. Ya zaten burada kazanan D J I oldu. Ama, e, D J I'nin kaç dakika sürdüreceğini de merak ediyorum açıkçası. Yani bir bataryayla kaç dakika kayıt alacağını da merak ediyorum. Burada GoPro ile bir bataryayla dört K elli karede otuz sekiz otuz dokuz dakika kadar kayıt alabiliyorsunuz. Bu net. D J I'de ne kadar sürecek bakacağız. Evet, cihaz aşırı ısındı. Ekran üç saniye içinde kapanacak uyarısı verdi. sekseninci dakikadan sonra bakın. Kapatıyorum. sekseninci dakikadan sonra bu uyarıyı verdi ve yüzde on beş pil kaldı. Yani doksan dakika diyelim ama performansı kullanımı olarak seksen dakika olarak belirleyebiliriz. Bu sayede de kayıttan çıkayım artık. Bu bile bizim için yeterli. Ve şöyle söyleyeyim. otuz sekizinci dakikada kayıttan çıkan GoPro Hero on ikimiz, sekseninci dakikada ısınma uyarısı veren ve hiç kayıttan çıkmayan D J I Osmo Action dördümüz. altı tane pili var. altı tane pille kullanıyorum GoPro Hero on ikiyi. Fakat D J I'ın, e, combo paketi içerisinde çıkan şu case'i ve üç piliyle birlikte aslında GoPro'daki bu altı pil yerine geçiyor ve pil süreleri gerçekten performanslı, kapanma sıkıntısı yok. Aynı zamanda şu, e, üniteyi power bank olarak kullanabiliyorsunuz. İçine pilleri koyup telefonunuzun şarjını veya diğer elektronik cihazların şarjını bile yapabiliyorsunuz. Şuradaki çıkışı sayesinde. Durum bu.
Yani şu GoPro'yu şöyle bir şekilde satın aldığınızda Media Mod hariç, eğer mikrofon kaydı almak istiyorsanız mutlaka mikrofon adaptörü almanız şart. Bu adaptör olmadan GoPro'ya mikrofon girişi yapamıyorsunuz ki. Bende bakın iki tane var. Bir tane de içeride var. Üç tane var. Çünkü ikisini bozdum. Bu kırıldı, eğildi, büzüldü. Yağmur, yağış kullandığım için ki yağmurda su almasına sebep oluyor buranın. GoPro'yu alıyorsunuz, bir iki bin lira da buna veriyorsunuz mecburen. Tüm o bataryalar, diğer ekipmanlar hariç bakın. Buna veriyorsunuz. Bir de iyi bir mikrofon almanız lazım. Dandik mikrofonlarla dandik ses alıyorsunuz. Mecburen ekstradan buna masraf etmeniz gerekiyor. E, D J I'yi aldığınızda ne oluyor? U S B Type girişli mikrofon aldığınızda hiçbir adaptöre gerek kalmadan buraya giriş yapabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda isterseniz diğer profesyonel çekimlerde de kullanacağınız bu yaka mikrofonlarıyla hani kablosuz bağlanabiliyor. Az önce bahsettim. Dolayısıyla mikrofon ve ses kaydı konusunda çok daha avantajlı. Tabii GoPro'da dedim ya az önce yağışlı havada su alıyor. Ben çok GoPro bozdum bu sebeple. Çok yağışlı havalarda kullandığım için ikisini birden. Buradaki buraya bir kapak alıyorsunuz mecburen. Onu da hani abartmayayım olayı ama buradan aradan girdiği zaman GoPro'nun bozulmasına sebep oluyor veya bu bozuluyor, bir şey oluyor. Bu Media Mod ismindeki bir case'i var bunun. İçerisinde mikrofon adaptörü var. Bu case'in içerisine koyduğunuz zaman şurada mikrofon girişlerini zaten elde etmiş oluyorsunuz. Bütün girişleriniz burada. Aynı zamanda üstte bir mikrofon falan oluyor. Işık falan takmak isterseniz, belki ekstra aparat takmak isterseniz, kablosuz mikrofon bağlamak isterseniz mikrofonun alıcısını üstüne falan bağlayabiliyorsunuz ama büyük bir kamera haline geliyor bu sefer.
Bu da beş bin lira bu case'in fiyatı. Dolayısıyla GoPro, hani hep söylerim abi, kapitalizmin en büyük öncüsü. Çünkü Amerikan malı, Amerika firması GoPro. Dolayısıyla GoPro'yu aldığınızda mutlaka yanına GoPro'ya verdiğiniz para kadar olmasa bile yarısından daha fazlasını aksesuarlarına harcamanızı istiyor. D J I'da böyle bir şey yok. Eğer Combo Action paketini alırsanız o paket size çok uzun süre tek başına yeterli oluyor. Maalesef GoPro tek başına yeterli değil. Creator Edition diye bir kutusu var. Bir versiyonu var. Onu bile alsanız bile böyle bakın. Onu alsanız bile böyle kapitalist, sosyalist. Aradaki farklardan biri de bu.
üç kameralı testimize şu anda başlamış olduk ama asıl bizim mevzumuz GoPro ile D J I Osmo Action dördün kıyaslaması olacak. Özellikle böyle bir hava seçtim. Özellikle bulutlu bir hava seçtim. Çünkü aksiyon kameralarıyla böyle bir havada çekim yapınca görüntüler, ya ne yalan söyleyeyim abi, çok kötü oluyor ya. Harbiden böyle bir şey söyleyeceğim, üç harfli de söyleyemiyorum ayıp olur diye. Harbiden çok kötü oluyor. Çünkü aksiyon kameraları genellikle, e, böyle havalarda gökyüzünü baz aldığı için, diyaframını gökyüzüne göre ayarladığı için bu yeryüzündeki araçlar, işte cisimler, e, motosiklet her neyse çekim yaparken maalesef kötü ve karanlık çıkıyor. O yüzden böyle bir hava daha iyi, e, bu testi yapmak açısından. Neden böyle havada öyle görüntü oluyor? Çünkü güneş ışını bulutlar böyle şey yapıyor. Bir aydınger kağıdı görevi yapıyor. Soflaştırıyor ve aslında her tarafa eşit yayıyor ama maalesef ki aksiyon kameraları böyle havalarda fazla ışığı kendine baz aldığı için e, eğer pro ayarlar yapmıyorsanız maalesef gökyüzüne göre diyafram atıyor. O yüzden buradaki yeryüzündeki cisimler karanlık ve kötü çıkıyor. Renksiz, böyle gri renkli çıkıyor. O yüzden böyle bir hava güzel oldu.
Bir de D J I'yi aldıktan sonra şunu fark ettim. Kullanım kolaylığının ne kadar iyi olduğunu fark ettim. Bakın normalde şu, e, Combo Action paketin içerisinde şu selfie çubuğuyla birlikte geliyor. Şu kızakla da birlikte geliyor. İki tane geliyor o paket içerisinde bu kızak. Bakın hop takıyorsunuz. Dediniz ki dikey çekim yapayım, bunu değiştireyim. Hop şu şekilde takabiliyorsunuz. Böyle kullanabiliyorsunuz. Dediniz ki kaskıma takacağım. İşte kaska takma aparatı diyelim. Bu şekilde takıyorsunuz. İşiniz bitti. Tırnaklarından basıp çıkarıp alıyorsunuz. GoPro'da nasıl bu? Alttaki şu tırnakları, bu bağlantı tırnaklarını çıkarıp kendi bu yuvasına geçirip şöyle biraz tabii şey yaparak buradan bu vidasını bağlayıp illaki böyle çevir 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 istiyor. Buradan başka bir yere alacağım. İllaki bunu böyle geri çıkar, tekrar buradan çıkar, öbür tarafa bağla, bu aparatı bağla istiyor. Dolayısıyla D J I daha pratik, daha kolay kullanımlı, daha kullanıcı dostu bence o anlamda. Şimdi gelelim fiyat konusuna. D J I
Fiyat olarak GoPro'dan çok çok daha uygun. Çok çok daha uygun. Standart paketlerini satın aldığınızda D J I ile GoPro arasında üç beş bin lira kadar fiyat oynuyor piyasada. Çok değişik fiyatlar var biliyorsunuz. Birçok mağaza indirim yapıyor. Atıyorum kaça koyuyor? Buraya yazdım fiyatını. on üç bin liraya koyan var, on beş koyan var, on altıya koyan var. Ama GoPro'da ise işte on dokuz diyen var, yirmi diyen var, on sekiz diyen var. Ama arada üç beş bin lira bir rakam oynuyor. Eğer ki Combo Action paketi satın alırsanız veya Kreatif paketi alırsanız fiyat farkı daha da açılıyor. D J I'de on yedi bin civarında, bilemedin hadi on sekiz bin civarında. Creator Edition paketini aldığınızda yirmi altı bin lira falan dayanıyor. Yani fiyat performans açısından da D J I bence öne geçiyor gibi düşünüyorum bu anlamda. D J I markası D J I Osmo Action dört, GoPro Hero on iki. Dolayısıyla adamlar on ikinci seride, buradaki ise dördüncü seride. Tabii ki daha fazla gelişecektir. Hatta ilerleyen yıllarda GoPro'yu alaşağı edecektir. Ben bundan eminim ama şöyle bir tarafı var işin. GoPro'yu ilana koyduğunuzda, ikinci elini alım satım yapmak istediğinizde GoPro bilinen bir marka. Selpak gibi düşünün. Hani kağıt mendil ama işin selpağı burada. Dolayısıyla ikinci eli sıfırı alımı satımı daha kolay. Kesinlikle. D J I kötü değil. Kesinlikle böyle yeni bir marka gibi değil ama D J I orada daha yavaş. Dolayısıyla GoPro buradan avantajlı. Yani marka konusundaki oturmuşluğu GoPro'nun daha iyi. Yıllardır bilindiği için.
Şu anda bilerek kaskımın vizörünü biraz aralık bıraktım, içeri rüzgar girsin diye. D J I Mic ikide gürültü engelleme sistemi var. Bu sistem sayesinde dışarının gürültüsünü daha azalıyor. Bakın yüz kilometre hızın üzerinde susuyorum ve lütfen sesi dinleyin. Şimdi D J I'dayız. Şimdi GoPro, D J I, GoPro. Aradaki gürültü farkını büyük ihtimalle anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. E, aradaki ses farkını da göstermeye çalışayım. Konuşarak tabii ki. Şu anda şık yapıyorum. D J I mikrofondan konuşuyorum, sesleniyorum sizlere. Şu anda şık yapıyorum. GoPro'nun mikrofonundan konuşuyorum, sesleniyorum sizlere. Bir daha şıklatıyorum. D J I'nin kablosuz mikrofonuna geçmiş oluyorum ve kablosuz bir şekilde sizlerle konuşuyorum. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Şık yapıyorum. GoPro Hero on ikinin mikrofonuna geçmiş yapıyorum ve sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Yani mikrofon arasındaki bağ-, sesi de büyük ihtimalle anlamışsınızdır. GoPro'nun bu mikrofon adaptörüyle bağlandığınızda iyi de bir mikrofonunuz varsa ses kalitesi çok güzel, net, berrak, profesyonel. D J I'nin de öyle. D J I'nin de öyle ama ayar istiyor. Eğer bu kablosuz bağlantıyı kullanacaksanız mutlaka ki verici kazanç ayarlarını yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız patlar ses. Öyle söyleyeyim. Biraz daha profesyonellik istiyor yani. Ama iki ses arasındaki farkı da size göstermeye çalıştım. Umarım karar vermenizde etkili olmuştur.
GoPro'nun D J I'ye göre fotoğrafları daha iyi ama ben aksiyon kameralarında fotoğraf çeken var mı açıkçası bilmiyorum. Çekiyorsanız lütfen aşağıya yazın. Ben hiç daha bu zamana kadar on yıldır belki daha fazla zamandır aksiyon kamerası kullanırım. Bir kere daha fotoğraf çekeyim de dur şununla hani iyi bir fotoğraf çıkarayım falan demedim. Belki timelapse, hyperlapse falan gibi özelliklerden dolayı önemli bu gereksinim ama ben onları da kullanmıyorum motosiklet üzerinde. GoPro yirmi yedi megapiksel, D J I Osmo Action ise on iki megapiksel. Yani burada megapiksel olarak, fotoğraf kalitesi olarak tabii ki GoPro ön tarafa çıkıyor. Çünkü çözünürlük ne kadar büyürse oynama, renk derinliği, bit derinliği vesaire onlar da o kadar, e, seviyede artıyor. Yani fotoğraf derdiniz varsa D J I orada aşağıda kalıyor. GoPro öne çıkıyor. Gelelim servis ve satış sonrasına. Bu çok önemli. Bundan yıllar önce GoPro dört veya beş vardı bende. İçinde sim kartım kırıldı. Aslında çatlak olan sim kartı kullandığım için içinde çıkaramadım. Yarısı içinde kaldı. Dolayısıyla direkt İstanbul'daki direkt distribütör servisine gittim. Ee, onlar bana dedi ki içeride biraz uğraştılar ve dediler ki ya biz bunu hani halledemiyoruz. Sen istersen şurada bir servis var, o halleder, oraya git falan dediler ve hani o zamanki, e, şeyin, kameranın fiyatının yarısı fiyatına o kartı oradan çıkarttırdım. Servis konusunda yıllardır Türkiye'de problem var. Camını kırsanız değiştirmiyor. Herhangi bir arıza problem olsa değiştirmiyor. Garanti dışı spot ürünü olsa zaten hiç yüzünüze bakmıyor. Ama D J I'de öyle değil. D J I'nin bu Sultanahmet'te galiba yerleri. Bir kere gimbal için bir servise gittim ve çok ilgili davrandılar. Uzman bir ekipleri var. İlgileniyorlar. Yedek parçada bol şeyde, D J I'da. Ben birkaç tane adaptör ihtiyacım olmuştu daha önce. Hemen şak şak sipariş verip alabilmiştim. Yani servis bakımından, satış sonrası bakımından bence D J I daha iyi gibi görünüyor. Ama bu Türkiye'de bakın. Dünyada GoPro yapmış oldukları bu kampanyalar, etkinliklerle falan hani çok daha önde aslında. Hatta kamerayı değişim süreciyle ilgili etkinlikleri, kampanyaları falan var. Maalesef Türkiye'de böyle. Bunu özellikle belirtmem lazım. Bluetooth bağlantısı ve uygulama konusunda D J I kesinlikle çok daha iyi. Çünkü Bluetooth beş nokta iki kullanıyor. GoPro ise, e, dört nokta ikiyi kullanıyor. Kötü değil, bağlanıyor elbette ama hem uygulamaya bağlanırken hem de yükleme yaparken, telefona indirirken veya bilgisayarınıza orada yavaş kalıyor D J I'ye göre. D J I orada çok daha hızlı, uygulaması çok daha pratik. Ve şu çok önemli, D J I'nin üretmiş olduğu biliyorsunuz gimbal'lar var, dronlar var, işte kamera çeşitleri var. D J I bütün ürünlerinde birbiriyle senkron çalışabiliyor. Senkron yapabiliyorsunuz. Senkron olmasa bile aynı uygulama üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Ama GoPro'da zaten sadece GoPro var. Ee, o yüzden senkron çalışabileceği bir şey yok. Son dönemlerde kulaklıkla bağlantı sağladı. Bu Cardo ve Sena'larla bağlantı sağlayabilen bir teknoloji geliştirdi ama o ses çok amatör. Çok kötü bir ses. Yani o sesi biz, ben kullanamam, kullanmak istemem. Ses bizim için çok önemli. Eğer kullandığınız ses kötüyse izleyici o videodan uzaklaşıyor. O yüzden ses kalitesinin iyi olması gerekiyor. Maalesef o teknoloji GoPro'da iyi değil ama geliştirirlerse çok başarılı olabilir. Intercom cihazının mikrofonuyla kablosuz bir şekilde iletim sağlayan o sistemi geliştirmeleri lazım. Yani burada, e, D J I yine önde bence. <laughs> Tabii sonuca bağlayayım, çok uzatmayayım. Ben bir motosiklet kanalıyım sevgili arkadaşlar. O yüzden çok böyle teknik detaylarına girmedim farkındaysanız. Bu benim işim değil. Bu işi yapan bir sürü influencer, YouTuber var. Ben burada kıyaslama yaparken bir motosikletçinin ihtiyaçları çerçevesinde kıyaslama yapmaya çalıştım özellikle. Eğer bütçeniz varsa ben abi üç beş bin lira daha fazla veririm. Aksesuarlarına da kameraya verdiğim paranın yarısı kadar daha ona veririm. AliExpress'ten aksesuarlarını getirtirim. Önemli değil derseniz GoPro bence bu sektörün iPhone'u. Benim kişisel fikrim bu. D J I ise bu sektörün Samsung'u. Yani ikisi de çok büyük teknolojiler, çok büyük firmalar. Ama görsel, e, görüntü kalitesi açısından ve bazı özellikler açısından bakıldığında GoPro her zaman diyor ki ben orada bir tık üstteyim diyor. Bunu ne söyleyeyim? D J I'ın Osmo Action dördünü daha uyguna aldığınızda çok daha GoPro'dan önde olduğu özellikleri var ve görüntü kalitesi ve beklentiler açısından asla GoPro'yu aratmayacak kadar da iyi. Ben ne yapacağım? Ben şimdi şunu kullandıktan sonra D J I'yi, e, bunun benim için daha mantıklı olduğunu düşündüm. E, hem, e, batarya konusunda, hem mikrofon konusunda, hem de kullanım kolaylığı açısından, e, motosiklet çekimlerinde daha pratik olacağını düşünüyorum. O yüzden uzun bir süre bunu kullanırım. Action beş, Action altı, Action yedi diye gider. Belki on ikiye kadar da D J I kullanırım. Göreceğiz. Umarım değerlendirmelerimi beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer öyleyse like tuşunuzu talep edeyim. Abone değilseniz abone olmanızı da rica edeyim. Böylelikle bölümü bitireyim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Özelliğini aldım. Nedir o? Motorunuza bağladığınızda viraja yatarken kamerada yatıyor ya, yatmasın, ufuk çizgisi sabit olsun diye her iki kamerada da var olan özellik. GoPro'da Hero on iki ile birlikte geldi o. Osmo'larda sanırım üçten itibaren var. Dolayısıyla motorcular için çok önemli bir özellik diye düşünüyorum. Bakın üç yüz altmıştan beni görüyorsunuz büyük ihtimalle. Kafamı şöyle yatırıyorum bakın. Bayağı bir kırk derece falan yatırdım. Ufuk çizgisi düz. Şöyle yatırıyorum. Yani o düzlüğü bozmuyor. Fakat görüntü kalitesini düşürüyor bu. İkisi arasındaki farkı böyle kıyaslayarak göstermiş olayım size. GoPro'da açı derecesi daha az. Yani otuz sekiz otuz dokuz dereceye kadar buna müsaade ediyor. Sonrası için Max Lens'imi satın al benim diyor. Onunla diyor istediğin kadar evir çevir dümdüz olurum ben diyor. Bunun bir de Max Lens biri vardı. Ben ta dokuz zamanında almıştım. GoPro Hero dokuz varken ben de. Küçücük bir sürtünme ile camı çizilmişti ve çöpe atmak zorunda kalmıştım. Çünkü tamiri yok. Camı da metal olmadığı için şey yapılamadı. Bir, çok uğraştım, saatçiye maatçiye götürdüm. Bir türlü tedavi edemedik onu. Çöpe atmak zorunda kalmıştım. Geçenlerde baktım ikinci versiyonu çıkarmışlar onun ve özelliklerine ne diyor biliyor musunuz? Çizilmeye karşı dayanıklı cam diyor. Ulan bir şey diyeceğim. La biz aldık oğlum, aldık. Alır almaz çizildi, çantasına koyarken çizildi ya. Çizildi, çöpe attık yani. beş bin lirayı çöpe attık. Şimdi ikiyi çıkarmışlar efendim. Nedir? Çizilmeye karşı dayanıklı. E ne oldu? Bizim para gitti. İşte GoPro'nun bu yönlerini sevmediğim için Bu şeyi söylemek istemedim aslında Reels videosunda. Ufuk çizgisi sabitleme özelliğini aslında anlatmak istemedim. Çünkü gıcık oldum oradan. Ne söyleyeyim yani. GoPro'ya gıcık oldum abi. Bu arada ben iki ürünü de paramla aldım sevgili arkadaşlar. İki ürünü de para, parayla aldım ama D J I'den indirim aldım. Bak hayatımda ilk kez kamera alırken bir yerden indirim aldım. Ee, D J I iyi bir indirim yaptı bana. GoPro'da paramla aldım abi. İkisi de benim hani şeyim değil, sponsorum değil, işbirliğimiz yok. Ama burada doğruya doğruyu söyleyeceğim. GoPro'nun bu huylarına gıcık oluyorum abi.